Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarının sevilen meyvesi ayva ile farklı bir tatlı hazırlamak istedim. Ayvalı çıtır rulo. Hazırlaması çok kolay. Kısa sürede yapabileceğiniz nefis bir tatlı. Çay saatleriniz için de oldukça güzel bir alternatif. Çıtır çıtır tarçınlı ayvalı bu tarifi çok beğeneceğinize eminim. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle iki adet ayvanın kabuklarını soyalım. İnce bir şekilde soymak istediğiniz meyve kabuklarını soyacakla gayet kolay bir şekilde incecik soyabilirsiniz. Ardından ayvaları büyük bir bıçakla ortadan ikiye bölerek dilimlere ayıralım. Ayvanın çekirdekli sert bölümünü kolayca çıkartarak alalım. Ayva dilimlerimizi küp küp olacak şekilde doğrayalım. Ayvaların bu esnada kararmamaları için limonlu suyun içerisine bırakalım. Diğer ayvaları da aynı şekilde doğrayarak limonlu suya bırakalım. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağını alarak eritelim. Eriyen yağa limonlu sudan aldığımız ayvaları ekleyelim. Üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave edip güzelce karıştıralım.
Ayvalar suyunu salıp çekinceye kadar karıştırarak pişirmeye devam edelim. Suyunu çeken ayvalara bir tatlı kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı galeta unu ve iri iri doğradığımız fındıkları ekleyelim. Harcımızı güzelce karıştırarak pişirelim ve bir iki dakika sonra ocaktan alalım. Baklavalık yufkamızı tezgaha alarak üzerine eritilmiş tereyağını sürelim. Yağladığımız yufkanın üzerine bir miktar toz şekeri serpelim. Bu tarifte toplam altı adet baklavalık yufka kullanıyoruz. Aralara yağ sürüp şeker serperek altı katı üst üste sıralıyoruz. Burada vurgulamak istiyorum, en üstteki yufkanın üzerine yağ ve şeker koymayalım. Hazırladığımız ayvalı harcımızı yufkanın uzun kenarına doğru düzelterek yerleştirelim. Yufkayı dikkatlice biraz sararak rulo şeklinde saralım. Kenardan çıkan ayvaları içine doğru yerleştirelim.
Ayvalı ruloyu fırın tepsisine alalım. Kalan eritilmiş tereyağını yufkanın tüm yüzeyine sürelim. Ayvalı ruloyu yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda yirmi dakika pişmeye bırakalım. Güzelce kızaran ayvalı çıtır rulomuz hazır. İlk sıcağı çıktıktan sonra ayvalı çıtır rulomuzu keskin bir bıçakla kolayca dilimleyebilir ve servis edebilirsiniz. Üzerine pudra şekeri serpmenizi tavsiye ederim. Ayvalı tarçınlı çıtır çıtır çok pratik bu tatlı çayın kahvenin yanına çok yakışacaktır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tariflerimi denerseniz yorumlar kısmından fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.